Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir serideyiz. Rotin Games'in yeni bir oyunundayız. Bugün GTA Vice City'lerdeyiz. GTA Vice City'lere başlıyoruz. İlk bölümümüz hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar oyunu Türkçe yama yaptım. Türkçe yama yaptığım için arabada arabalar, motorlar, sonracığıma ne diyeyim, pick-up'lar, onlar bunlar şunlar Türkçe oluyor. Türkiye'nin arabaları falan oluyor. Ferrari'dir. Ferrari Türk değil ama Porsche, Lamborghini. Şimdi Lamborghini ile gideceğim. Mercedes yavaş. Oyunda yavaş. Şimdi Lamborghini alacağım. Lamborghini ile gideceğim pembe kareye. Lamborghini neredesin ya? Önündeki Mercedes. Polis arabası BMW. Şöyle şöyle. Oğlum Lamborghini alacağım dedim. Mercedes'e gidiverdik ha. Şunu arkadan bindirirsem şöyle.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Oha, polise eziyordu lan, polise bak ne şanslı. İn. Şöyle gir. Tamam, oyunu kaydetmek için kaseti alınız diyor. Tamam abi, alırız. Şimdi pembe kareye gideceğiz öyle mi? Tamam, gidelim. Tamam. Şimdi şuradan çıkıyoruz. L harfine git. Aha aha, önündekini alacağım. Dur lan. Heh. Çekil. Ya bin şuna ya. Ya kapıları açmadan girdi. <laughs> Bu arabayı çok seviyorum ya. Oyunda en sevdiğim araba. Oyunda ağzına sıçtı. Çıkı bakayım abi sen. Ya vururum diye düşündüm de ben uçtum. Tamam, arabamız güzel. Camı tümden kırılmış. <laughs> Şimdi arabayı alalım. Oha, arabayı itiyor. <laughs> Kapıyı açmadan geri veriyorlar. Ne kadar güzel. Ay çok tatlı bir özellik. Şimdi Rafael'in elbise mağazasına mı gideceğiz? Tamam abi, gideriz. Bir dönüş yap. Şu Lamborghini mi? Yok, evet. Yok ya, Lamborghini olmasa da şuna bineyim. Bu neymiş bakayım. Bu herhalde bilmiyorum ama sebze. Of, polis peşimdeymiş lan. Şimdi Rafael. Sebze tevbol mu lan o? Allah. Şimdi elbise değiştirdiğimizde polis gidiyor bu arada. GT. He tamam, bu araba GT 40. Plakasında yazıyormuş. <laughs> Şimdi elbise değiştiriyoruz. Vay, plastik ayakkabılı yakışıklı. <laughs> Hadi bakalım. Motor. Motora bineceğiz. Öyle mi? Albayın motoruna git. Ya şimdi polis takılırsa peşime. Takılmadı. Lan nereye senin motorun? Benim motorum lan. Yavaşla koçuyor. Bak ya, önümde duran koskoca ağaca nasıl çarptı? Sorun bu. O nasıl bir özellik ya? Ben nasıl çarptım şimdi ona? Ve ben harikayım. Ben harika olduğumu gösteriyorum. Bunu polis edersem sıçarım. Şimdi şuradan geldik. Albayım motor. Oo, parti mi var burada gençler? Ya motorum kaybolursa şeyle gideceğim artık. Limuzinle. Okey. Hadi bakalım. Parti var parti. Hadi bakayım. Ya öf. Motor gitmiş abi. Limuzinle götüreceğiz artık. Bin abla buna. Bu limuzin değil. İki kapılı araba. Pardon, dört kapılı araba. Orta kapıları yok. Bir dakika. Bakın orta kapıları yok. <laughs> Çekil bakayım abla, limuzin görsün şehir. Los Santos mu? Nere lan bura? Amanın amanın amanın. Oh. Oğlum. Limuzini oralardan kurtarmak büyük başarı ister, yetenek ister. Ama o gelip koskocaman ağaca çarpmak yetenek, başarı hepsini ister ya. İn bakayım abla. Götünü sallıyor. <laughs> Delikli kapı lan o. Hadi bakayım, bölüm burada bitti. Şimdi kasete gidip kaydedelim. Her bölümde bir bölüm. <coughs> Her bölümde bir bölüm çekiyorum arkadaşlar. Yani mesela bir videoda bir tane bölüm olacak. 3-4 tane bölüm olmayacak. Şunu arkadan geçirirsek oba. Önden geçirdim. <laughs> Şimdi
Maneja! Keep driving!
kaseti birinciye mi kaydediyorum? Evet, birinciye kaydediyorum. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz bir dahaki bölümde. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.